Mesleğinin son temsilcilerinden biriyle tanıştıracağız şimdi sizleri. Antika daktilo tamircisi İsmail Hakkı Candar kırk dört yılını tuşlara adadı. Daktilo unutuldu derken son günlerde neden rağbet görmeye başladığını da anlattı.
Daktilo tamirciliğine bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde İstanbul, Karaköy Yüksek Kaldırım Caddesi'nde başladım.
İşte bir neslin aşina olduğu ses. Klavyeden önce daktilo vardı. Bütün dilekçeler ve resmi yazışmalar onunla yazılırdı. İsmail Hakkı Candar son daktilo tamircilerinden. Merakı ve bir arkadaşının tavsiyesiyle hayatı değişti.
Oyuncakların nasıl çalıştığını çok merak ediyordum ve söküp bakıyordum. O özelliğimi bilen bir arkadaşım, e, daktilo tamircisi çırak arayan bir yere benim, e, tavsiye etmiş. O şekilde başladım.
Tam unutuldu derken daktiloya rağbet son günlerde arttı. Nedeni ise ilginç.
E, şu anda gençler de ilgi gösteriyorlar. Çünkü yazarlık ve şairlik yapmak isteyen gençler daktilo satın alıyorlar. Ve bu daktiloları yaptırarak e, eski şairlerin ve yaş-, yazarların yaşadığı yaşantıyı onlar da yaşamak istiyor.
Günümüzde daktiloların hayatımızdan tamamen çıktığını düşünüyorsanız yanılabilirsiniz. Çünkü kullanan sayısı giderek azalmasına rağmen birçok evin bir köşesinde baba ve dede yadigarı olarak saklanan binlerce daktilo var.
Özellikle bu son dönemlerde daktilolar çok uğraştırıyor. Çünkü kenarda köşede kalmış, depoda kalmış, paslanmış makineler var. Bunlar çok uğraştırıyor. Makinenin parçalarını bulmak oldukça zor. Yapabileceğimizi elimizde yapıyoruz. Yani torna makinesinde veya burada veya hurda makineler var. Yani yapılamayacak durumda olan makineler var. Onların parçalarını kullanmak için saklıyoruz.
altmış yaşındaki İsmail Hakkı Candar son antika daktilo ustalarından. Kırk dört yıldır aralıksız antika daktiloları büyük bir titizlik ve özenle İstanbul'un Eyüpsultan ilçesindeki küçük dükkanında tamir etmeye devam ediyor.
İstanbul'da dükkanı olan eski ustalardan iki kişiyiz. Ama e, başka ustalar da var. Fakat bu mesleği bıraktılar. Daktilo ustası kalmadığı için de bayağı işlerim biraz yoğun.
Sizden sonra yetişecek bir çırak, bir genç arkadaş var mı?
Yani uzun zamandan beri çırağım olmadı.
Bu tuşlar onun hayatı oldu. Ama daktilolarla birlikte mesleği de rafa kalkacak.
Eski tarihi makineyi çalışır hale getirmek beni çok sevindiriyor. İşte bizden sonra da e, ince ayar, ince ustalık gerektiren işler yapılamayabilir ama görüntüsü yeter yani.